Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Terra Luna Classic'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Luna Classic'te güncel fiyat 3.0 10.034 seviyesinde dostlar ve günlük bazda orta Bollinger bandını yukarı yönlü denediğini görüyoruz. Altında seyrediyordu arkadaşlar ve bu altında seyrin sonucunda aşağıda alt Bollinger bandı var. Alt Bollinger bandımız 4.0 9292 seviyesinde. Üst Bollinger bandımız da yukarıda hedef arkadaşlar. Şu an için hedef olarak 10.706 seviyesinde. Fakat dostlar direnç bölgesine yakın bir seviyede olduğu için oluşabilecek hacimlenmeli yükselişle birlikte 10.856 yukarıda direnç bölgemiz diyebiliriz. Luna Classic eğer kapanışı orta Bollinger bandı üzerinde yapmayı başarır ve tutunumu sağlarsa dostlar 10.856 bizim yükselişteki kısa vade hedefimiz olacak. Kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda da 13.070 seviyesini baz alacağız biz yükseliş tarafında. Düşüşte ise arkadaşlar orta Bollinger bandı altında seyire devam ederse ve yukarı yönlü bir hareket göremez isek dostlar öncelikle hedef alt Bollinger bandı olacaktır. Alt Bollinger bandımız şu an için 4.0 9289 seviyesinde. Ancak arkadaşlar şurada bir desteğimiz daha bulunuyor bizim. Ara bir destek burası ancak gayet güzel bir şekilde çalışmış. 4.0 9173 seviyesi. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Altına gelebilecek bir kırılımda 4.0 8911 seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar. BTC tarafında negatif bir durum olur ise ve Luna tarafında da artık saçmalamanın dozajını arttırmazlar. Sürekli piyasaya haber sürmezler vesaire vesaire gibi durumlar olmaz ise bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Ne kadarlık bir yükseliş? Bir 10x'lik bir yükseliş gelebilir orta uzun vadede. Tabii ki bu birden gelmez. Ancak üstü gelmez. Üstünü beklemeyin arkadaşlar. Sebebi ise dolaşan arzın şu kadar fazla olması ve maksimum arzın sınırlandırılamamış olması arkadaşlar. Buna baktığımız zaman kesinlikle Luna'da 1 dolar 50 sent gibi 10 sent bile olmaz yani, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Kesinlikle böyle aldanışlara kapılmayın. Kesinlikle işte böyle hayal dünyasında yaşamayın. Bu yükseliş gelmeyecektir arz adet sayısı düşürülmediği sürece ki bu düşürülmeyi de muhtemelen sağlayamayacak Luna Classic.
Maksimum olarak gelebilecek yükselişinde manipülatif bir şekilde maksimum 10x olabileceğini, bunun da üstüne bastıra bastıra söylüyorum dostlar, manipülatif bir şekilde, yani bu bir spekülasyonla birlikte yükseltilecek ve sonrasında da tekrar çakılacak. Çünkü bu coin artık kumara döndü arkadaşlar. Bu coin'den bir cacık olmaz, yani bunu söyleyebilirim sizlere. Onun dışında kısa vade analiz bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.